Sevgili güzel insanlar, şimdi para ile ilgili blokaj yaşayanlar, para ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlarım için bir çalışma yapacağım. Ama bu çalışma sadece kendi enerjimde olan danışanlarım için geçerlidir. Takibe gelen, enerjiyi aktif eden, yeni takibimize gelecek arkadaşlarımızın niyetine olsun. Benim işlerim rast gitmiyor, bir türlü para blokajlarımda problem var, istediğim para bana gelmiyor diyenler için bir çalışma hazırlayacağım. Bütünün ve evrenin en yüksek haline olsun. Sadece ve sadece kendi enerjimde olan insanlar için geçerli olacak. Şimdi arkadaşlar sadece bu çalışmasının altına, benim yaptığım çalışmanın altına onaylayacaksınız. Ben enerjiyi aktif edeceğim. Bunu 7 gün boyunca tekrarlayacaksınız. Sizin çizmenize gerek yok. Ben sizin için enerjiyi aktif hale getireceğim. Kim nerede ne kadar enerji gördü, kimlerin para kapılarında açılmalar oldu, gelip bunu bana canlı yayında söylersiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya da 5, 2, 0 para enerjim aktif. Para enerjim aktif. Şimdi bu çalışmanın altına gelecek güzel insanın niyetine olsun. Üzerindeki kapalı olan alacağı paralar ya da parasında blokaj olan tüm danışanlarım için geçerlidir. Ne diyoruz? Para enerjinizi aktif ediyoruz. Ummadığınız yerlerden hayırlısıyla ve kolaylıkla, ihtişamla para size katlanarak her gün geldi. Öyle de mühürlendi. Bunları açılımın, ay pardon arkadaş, bunları çalışmamızın altına yazabilirsiniz. Para enerjim aktif. Bildiğim bilmediğim hayırlı kaynaklardan her gün bana para geldi. Ben zenginim, ben muhteşemim. Parayı çok severim, seviyorum. Para beni sever. Ben bir para mıknatısıyım. Üzerimdeki tüm engel ve blokajlar kaldırıldı. Para bana geldi. Öyle de mühürlendi. Bunları yazabilirsiniz. Sadece şunu da yazabilirsiniz. Para enerjim aktif. Bunu 7 gün boyunca bu sözleri tekrarlayın. En az 7 gün boyunca. Sonra neler olduğunu canlı yayınlarıma gelip bana söyleyin. Ama gerçekten 7 gün yapmanızı öneririm. Zaten siz farkındalığı göreceksiniz. Paranın akışını göreceksiniz. Paranın size geldiğini göreceksiniz. Parayla ilgili blokajlar kaldırıldığını göreceksiniz. O yüzden takip alın, etkileşim yapın. Canlı yayınlara gelip bana bildirin.
Para enerjiniz aktif, öyle de oldu, öyle de mühürlendi. Teşekkür ederim.